Selam arkadaş, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey he- ücretsiz hediyelerimizi alacağız. Hadi gelin başlayalım. Alalım yani. Ay, çok güzel. Acaba ne? Açıyorum. Açtım. Hmm. Bakayım. <laughs> Çok şey, çok küçük. Ay, bunu hediye paketi yaptıralım. Hadi gelin arkadaşlar. Ay biraz evet, elim kayabilir, özür dilerim. Hı. Şimdi buradan da biraz hediye alalım sizlerle birlikte. Bakın. Aa, ben yukarı çıkacaktım hemen. Hatırladım. Ya ben bunu nasıl akıl etmemişim? Hediye, ay biraz da hediye alak. Aa, aa, aa. Bu ne? Bu ne? Yani size çok teşekkür ederim de bu ay bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane bile hediye yok. O şey size de böyle bug oluyor mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Hadi gel gidelim ya. Oo. Ay ev yeter hep sadece. Şimdi evimize dönelim. Hadi dönelim. Eve gelir. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Ay. Anne şey gördün mü? Ee, neydi? Tabletimi. Kardeşinde. Hmm, ne? Ya of anne, bin kere dedim ona e, ta, tabletimi verme. Ya kızım ne yapabilirim? Çok istiyordu ya, ağlayacak da en sonunda. Ya onun pizza şey tableti var ya, onu niye kullanmıyor? Ya nereden bileyim kızım işte. Oynasın. Ben onun elinden almasını bilirim. Neyse sen işine dön ya da anne ya işine dön dediğime bakma, özür dilerim de. Anne ne yemeği var acaba sorarsam? Şey var kızım, neydi? Şey sizin Nesquik var ya, o var. Tamam anne. Tamam.
Ver şu tabletimi. Ya, ya niye veriyorum ya? Öf. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ver dedim sana. Ah. Tableti elinden alır. Oh. Be. Ya anne. Hmm. Allah. Ya anne. Ablam tableti elimden aldı. Ya kız, ya kızınla alakalı şey oğlum. Ya seni sen bir şey pizza tabletini alsana. Aa, unutmuşum onu. Neyse alayım. Şer anne. Küçük kardeş video izler. Bir sürü oyun yüklemiş. Heh, video izleyeyim bari. Hmm. Anne yemekleri yapar. Yemekleri yapıyor. Um, bugün ne yemeği var? Bakalım. Yumurta var. Yumurtayı haşlayalım. Yani yumurta yapayım. Yapar. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye müzik dinliyorum da o yüzden sesini kıstım. Ah pişti. Hayatım yumurta yiyelim biz, onlar şey yesin. Şeyleri vardı ya. Ay yere düştü. Tamam hayatım, hadi koy yemeğe. Tamam. Hı. Tuz ister misin? Olur hayatım. Tamam.
Ay su varmış, içeyim. Ben su içmeyeceğim zaten. Al hayatım sana su. Ay, ben dolabı kapatmamışım. Hı? Ben de kendime süt doldurayım. Kızım yemek hazır, gelin. Oğlum yemek hazır. Tamam anne, duy. Tamam kapat şunu bakayım. Ya uf neyse. Ay. Neyse. Gel. Buraya ben oturacağım. Kızım hadi in. Tamam anne ya. Aa durun kızlar, sizin şeyinizi hazırlamadım. Ne Nesquik'inizi. Ah. Oğlum tut tabağını. Ay. Teşekkürler anne. Teşekkürler anne. Afiyet olsun yavrum. Hadi. Bey sen de telefonunu bırak ya. Aynı çocuklar gibi oldun. Üf, tamam tamam ya, dur odaya bırakıp geliyorum. Hı. Şunu da şuraya bırakayım. Hmm. Oh. Hmm. Hanım ellerine sağlık. Afiyet olsun. Çocuklar da yer. Heh. Ay. Ellerine sağlık anne. Ellerine sağlık. Biz de bitirdik, anneme koyayım. Hmm.
Ay elektrik parası gidecek ne? Hadi çocuklarım. Anne ben arkadaşlarımla çıkacağım. Kızım, ay kızım geç kalma tamam mı? Tamam anne geç kalmam merak etme sen. Ya ben de gelsem. Yok ya bizim biraz böyle biz başka yerlere gideceğiz. Seni tanımadığın yerlere seni kaçırırlar olmaz. Tamam mı? Ben motorla gideceğim biliyorsun. Motorum var. Aa evet abla doğru unutmuşum. Ya sen benden izinsiz nereye gidiyorsun? Ya uf, baba ya şeye gideceğim arkadaşımla takılacağım Kadıköy'e. Ya biliyorsun artık üniversiteye geçtim. Yani, yani kocaman bir kız oldum. Okulu bıraktım yani. Yani biliyorsun eğer üniversiteyi kazandım ve bitti. İş arıyorum mesela. Ha, hakikaten doğruydu. Tamam sen git. Ama geç kalma akşama sekiz buçukta evdesin. Baba tamam ya. Saat zaten altı. Neyine sekiz buçuk yap? Ay altı. Dört. Neyine şey yapıyorsun? Gelirim işte dört saat, dört buçuk saat sonra. Tamam kızım hadi dikkatli ol güle güle. Gel bakayım kardeşim öpeyim seni. Ben öpeyim. Tamam yeter bu kadar. Hadi ben gidiyorum. Bye. Lan telefonumu unuttum. No no. Çantam nerede? Çantam. Çantamı kaybettim. Baba senin çantanı alsam olur mu? Hı? Tamam kızım al. Zaten ben birkaç gün. Hı. Of. Çantamı unutmuşum. Tablet. Bu şey tabletiydi. Bakayım sığacak mı? Yok sığmıyor. O zaman fotoğraf makinesi. Telefonum. Cüzdanım. Bir de kamera. Kameramı götürmeyeyim. Heh. Tamam baba gör. Ay ben makyajımı yapıp öyle çıkıyorum. Üf, kızım ya hadi tamam. Hangisini taksam şu pembeliği takacağım.
Ay, şunu da şuraya koyayım. Banyoya geçeyim. Oh. Dişlerimi de fırçalayayım, çok güzel. Hmm. Pü. Pü. Tamam. Ay sinir oluyorum bunun kapanmasına. Malum alaka. Ellerimi dezenfekte edeyim. Pü. Pü. Tamam. Oldu. Annem de böyle bir ev almış şey oluyor. Neyse. Ben şunu saçımı da tarayacağım. Çıkartayım şunu. Şuraya koyayım. Hı. Çok güzel oldum. Şunu da odama götüreyim. Neyse bununla gideyim ya. Bu kıyafetimi seviyorum ben. Görüşürüz baba. Görüşürüz kızım. Görüşürüz anne. Ben çıkıyorum. Ve evden